Evet arkadaşlar, şimdi Uber'dan bir sipariş aldım. Onu geldim almaya. Uber'la e, Grubhub'ı aynı anda açmıştım. Uber'dan geldi sipariş. Alalım bakalım hep beraber. dört dolar altmış dört sent kazanacağız şimdi.
All right, let me go get it.
Hi.
One second. Yes, sir. Order for Jason?
U- Uber, yeah, Jason.
The order. And let me get you the. There you go. Jason, right?
Jason.
All right. There you go.
That's it?
And then there you go. There you go.
Okay, thank you.
You have a good day.
You too.
After this, I'm gonna be like right on it.
Head to your drop off at ninety-eight thirty Camino Villa.
Evet, şimdi gidelim teslim etmeye. Evet, geldik apartmana. Bakalım nasıl bulacağız numarayı. altı yüz otuz altı. Alttan bir bakayım. beş. Üçüncü kat. Evet. Şöyle gördüğünüz zaman ilk katı geziyorum ben. altı yüz on altı. Demek ki altı yüz otuz altıda bu tarafta. Şunu da kabul edelim. Şöyle yere bırakıyoruz. Sonra resmini çekiyoruz.
Sonra, sonra gidiyoruz. Şimdi başka bir sipariş daha geldi. O da sekiz dolar küsür. Ve üçüncü katlar. Bela bir de maskeyle var ya. Hadi gidelim alalım sipariş. Evet, şimdi Jalapeno Mexican restoranına geldik.
Okay, sir.
Hi, uh, Uber Eats for Jessica.
Jessica.
İçerisi de böyle arkadaşlar, göstereyim size.
One tea. It's coming.
Okay.
One and sweet tea.
Okay.
Okay, it's coming.
Okay, thank you. Bayağı güzelmiş burası. İçerisi de kalabalık.
Head to your drop-off at one zero three three five Trotters Bay.
Thank you so much, my friend.
Thank you.
Appreciate it.
Have a good day. Evet, bunu da aldık. Gidiyoruz. Şuradan aldım diye tıkladım, belki görmüşsünüzdür. Şimdi navigasyona basıyoruz. And hot. <clears throat> De resim çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Ken's Chicken Fingers'a geldik. Bakalım sipariş vereceğiz. Sonra da alacağız. Arrived. Hi, how are you?
How you doing today?
Good, thank you. How are you?
Good. What can I get for you today, hon?
So I have to order this one uh, combos, the three finger combo,
Okay, one three finger combo.
and Doctor with Doctor Pepper, and
Okay. Another one with a lemonade.
actually two three finger combo, another one same, and lemonade.
Okay, yes, sir. And I'll get your drinks and the food together for you, okay?
Pardon?
I'll get the drinks for you and I'll get everything together.
Okay, thank you. Okay. Thank you. Evet, sipariş verdik. Sonra buradan resmi çekiyorsunuz. Şeyin verdiği faturanın. Sonra bunu atabilirsiniz. Resmini çektik. Sonra bekliyoruz. Burası da böyle bir yer işte. Fast food. Raising Cane's Chicken Fingers. Thank you.
Thank you, sir. Your drinks, Doctor Pepper and lemonade.
Oh, and I put straws and ketchup in the bag for you.
Thank you. Okay, thank you so much.
Thank you. Have a great day.
You too. Böyle de şekerler bunlar. Şeker çıktı bunlar. Şeker bunlar. Sizin ben ağzınızı burnunuzu yerim ben. Bu zamana kadar nerelerdeydin sen?
Evet. Da verelim siparişini. Ondan sonra H E B'ye gideceğiz. Kazandığımız paralara biraz et falan alalım. Evet arkadaşlar, şimdi H E B'ye geldik. üç tane delivery yaptık. iki tane Uber, bir tane Grubhub. Uber'dan iki delivery'den on dört kazandık. Grubhub'dan bir delivery'den on dolar kazandık. Şimdi onu harcamaya geldik. <laughs> Evde ne eksiğimiz var? Et. We have Coke.
No, just get you the little one.
Sigara eksiğim var. Sigara almam lazım. Kola almam lazım. Canım benim. Kuzu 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 kuzu. Ben steak'ten alacağım. Sigara alacağız. Kola alacağız. Başka da bir şey almayacağız. Saat, what time we left? twelve? No.
Eleven thirty.
eleven thirty. on bir buçukta çıktık. Saat bir buçuk. on bir buçuk, on iki buçuk, bir buçuk. iki saatte yirmi dört dolar. Burayı böyle gezdirmeyeceğim çünkü daha önce gezdik. Sadece geldik etimizi falan almaya. Bu eti seviyorum ben. Chunk Ice.
Do they have any bigger one?
Look this. This is nice.
Better. Vanilla, vanilla.
This is okay.
Okay, so
<coughs> Give me. I can show. Size göstereyim. Chunk ice. Chunk eye. altı dolar on sekiz cent. Yarım kilo. Bu da aynı. Yani bir kilo et on iki dolar.
I'll go get lemon for you for your salad.
üç altı parça. Oh, we don't have lemon? No? Bugün cumartesi, onun için bayağı kalabalık.
I'll go get lemon.
Herkes alışveriş. I can get go lemon.
Huh?
I'm gonna get lemon. How many?
You get two is enough.
Okay. Gideyim limon alayım ben. Limonumuz yokmuş. Jüri de kola almaya gitti. İşte biraz Uber, biraz Grubhub. Ondan sonra para hemen yattı hesaba. İşte böyle ufak tefek ihtiyaçlarımızı alıyoruz. Buradan limona bakalım. Limon burada değil. Limonu bir bulaydım hayırlısıyla. Heh, buldum. Buradan bir torba. kırk sekiz cents tanesi. Bir, iki tane yeter. Evde var galiba birkaç tane daha da. Yedekte bulunsun diye. Ben bunu mu alsak? Başka var mı güzel? Daha sulu gibi. Tamam işte ya. İki tane aldım.
Look, there's lemon for Did you buy?
We, we don't need the tortilla.
Oh yeah, no. Remember? Remember?
Şuradan tortilla alalım. Şöyle gözlemeler. Tortilla, bunun içine işte şey koyuyoruz. Peynir, maydanoz. Güzel oluyor böyle atıştırmalık. Ben bu çorba satıyorlar. Burada tavuklar. Nereye gitti la bu? Where are you? I'm looking. Şu mangalda tavuk yapıyorlar, harika oluyor.
You guys are there, right?
Sorry.
Okay, cool.
You wanna give me? You can go.
Uh, they don't have no cigarette. No, they have
<clears throat>
I just stood staring at it.
Wanna give me? Give me. Not heavy. Sıcak. Ha? Evet. İşte kuzu kuzu geldim dile deyince kuzu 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 işte kuzu kuzu geldim. I drive or you? You drive or I drive?
That's not ours.
Oh, this is...
<laughs>
Bak kızı gördük. Feleğim şaştı.
Kind of red.
İşte kuzu kuzuyu da gördünüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi eve gidiyoruz. Ee, Judy arabayı alıp işe gidecek. Akşam onda çıkacak. Bitirdik işte iki üç tane, üç tane şey yaptık. Ne denir? İki tane Uber, bir tane Grubhub. yirmi dört dolar. Sonra geldik o yirmi dört doları da burada aldık işte yedik. Bir kilo et aldık. on iki dolar. Steak. altı parça. Bu steak de öyle bildiğiniz steak'ten değil ama var ya, dişsiz adam bile yiyebilir yani. Sigara aldık, kola aldık, tortilla, tortilla aldık. How much you paid for this meat tortilla?
Mm, mm, seventeen something. <laughs> Just enough.
seventeen. on yedi dolar da Judy ödemiş. Ben de altı altmış beş ödedim işte sigaraya.
And you buy your cigarette six sixty-five.
Yani bugünü kurtardık.
Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.